Enes radıyallahu anh rivayet ettiler. Ehaze seyfen yevme Uhudin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline bir kılıç aldı Uhud savaşında. Fekale buyurdu ki men ye'huzu minni hâzâ. Bu kılıcı benden kim alır dedi. Savaşmak için. Febesatu eydihim kullu insanin minhum. O sahabelerin içerisinde herkes elini uzattı. Ya Resulallah bana ver dedi. Yekulu ene ene. Ben alırım, ben alırım ya Resulallah dedi. Gale Efendimiz buyurdu ki femen ye'huzuhu bihakkihi. Bu kılıcı hakkını vermek üzere kim alır dedi. Allah Allah. Bu kılıcın bir hakkı var yani. Feahcemel kavm. Kavm bir anda irkildi. Onun hakkını verememekten korktu. Uzanan eller geri düştü. Fekale Ebu Dücanete radıyallahu anh. Ebu Dücane Hazretleri dedi ki Ene âhuzuhu bihakkihi. Ya Resulallah bunu hakkını vermek üzere ben alırım dedi. Feahazahu fefelaka bihi hamel müşrikin. Müslim rivayet etmiş. Kılıcı aldı ve kafirlerin, müşriklerin kafalarını ortadan ikiye kese kese savaştı. Allah yolunda bazen fırsatlar gelir. Hakkını vermek üzere bir hizmet ayağına gelir. Canını ve malını, ömrünü o hizmete adarsan o zaman sen ahirette büyük vurgunu yapmış olursun. Hani dünyada vurgun yapanlar olur. Sonra yargılanırlar falan. Bizimki öyle değil yani. Bizimki ahirette gerçek mükafata ulaşmak için dünya hayatındaki bir takım fedakarlıklardır. Allah Celle Celaluhu nasip eylesin. Zübeyir bin Adi rivayet etti. Kale eteyna Enes ibn Malik radıyallahu anh. Biz diyor Enes bin Malik'in yanına geldik. Feşekevna ileyhi ma nelka minel haccac. Haccac'ın yaptığı zulümlerden bahsettik, şikayet ettik. Bu gelen de Rey şehri var İran'da. Oranın kadısıymış. Enes bin Malik hayatta, bu zat da sahabeleri gören alimlerden birisi, hadis alimi. Haccac'ın zulmünden şikayet etmiş. Bize şöyle zulmediyor, böyle zulmediyor diye. Hakikaten de Haccac sert bir valiymiş yani. Öyle hiç kimseye göz açtırmazmış, disiplinli. Fekale Enes bin Malik o şikayet eden kimselere demiş ki, bu Zübeyir bin Adiye de demiş, فَاِنَّهُ لَا يَأْتِي زَمَانٌ اِلَّا وَالَّذ۪ي بَعْدَهُ شَرٌّ مِنْهُ حَتَّى تَلْقَوْ رَبَّكُمْ. İsbiru, sabredin demiş yani. Peygamberimizden işittim ki Bundan sonra ne zaman gelirse önceki zamanı aratacak. Her gelen zaman geçmiş zamanı aratacak. Ta Rabbinize kavuşuncaya kadar. Babalarımızın zamanı daha iyiydi. Bizim zamanımız onlara göre daha kötü. Çocuklarımızın zamanı daha çetrefilli. Torunlarımızın zamanı daha çetrefilli. Allah onlara kolaylık versin. Semi'tuhu min nebiyyikum. Ben bu sözleri diyor peygamberimizden işittim. Sizin peygamberinizden işittim. Siz öyle bir zamana geldiniz ki öyle sert valilerle ancak duruyor halk. Sonra daha kötüsü gelecek. Halk daha kötü olacak. İdareciler daha da baskı olacak. Daha da, daha da. Böyle bir refah, bir rahatlık anı olur. Sonra tekrar eskiye döner. Şu dünyada bugün işlenen cinayet tarihte işlenmemiş. Şu 100 yılda 100 milyondan fazla insan savaşlarda öldürüldü ya. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, İngiltere'nin, Amerika'nın, şunların, bunların sömürgelerde yaptıkları katliamlar. Haddi hesabı yok. Onun için biz ne olursa olsun Rabbimize kavuşuncaya kadar sabırla mücadele etmeye devam edeceğiz. Allah bu yoldan bizleri ayırmasın. Ebu Hureyre Hazretleri rivayet ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Badiru bil a'mali seb'an. Size engel olan 7 şey gelmeden acele edin amel etmeye, ibadet etmeye, kulluk etmeye. 7 şey gelecek, siz bu amel etmekten mahrum kalacaksınız. Peki nedir? Hel tenzurune, hel tentazirune illa fakran munsiyen. Yani siz amel etmek için şu zamanın gelmesini ve sizi amelden engellemesini mi bekliyorsunuz? Yani neyin gafleti içerisindesiniz diyor Peygamberimiz. Siz unutturan bir fakirlikten mi? Yani onu mu bekliyorsunuz? Yani insan öyle bir fakir zarurete düşer ki hiçbir şey umursamaz hale gelir. Haram, helal ne bulsa onu cebe atacak duruma gelir. Ev ginen mutgiyen, veyahut da öyle bir zengin olur ki azar, kimseyi dinlemez. Hiç kimsenin sözünü dinlemez. Hak söz bilmez. Şeytana döner adam. Allah öyle olmaktan muhafaza eylesin. Ev merazan mufsiden, veyahut da insanı fesada götüren bir maraz, hastalıktan. İnler durursun. İnlemekten başka bir şey yapamazsın. Ne ibadete gücün yeter, ne abdest almaya gücün yeter, ne birisiyle gidip iki laf etmeye gücün yeter.
Ev heramen müfniden, saçma sapan konuşmaya başlanılan yaşlılık çağını mı bekliyorsunuz diyor. Yani öyle olur ki adam aklını kaybediyor şimdi. Ne dediği belli değil adam. Bir bakıyorsun neşeli, bir bakıyorsun sövüp sayıyor. Aklı gitmiş. Yani diyor Peygamberimiz, siz bu zamanları beklemeyin. O fırsat elden gitti mi pişman olursunuz. Ah keşke dersiniz. Yani acele edin, bu vakti beklemeyin buyuruyor Peygamberimiz. Ev mevten müçhizen, aniden gelen ölümü bekliyorsunuz. Ölüm geldi mi evin önüne korlar, yukarıya da çıkarmazlar. Veda için artık evin bahçesinde kalıyorsun, içeri bile sokmuyorlar. Oradan haydi bakalım. Kabirde amel edemezsin. Onun için nefes aldığımız her gün bir fırsattır. İyilik yapmak için, Allah'ı zikretmek için, kaza namazı kılmak için, kalbini kırdığımız birisiyle barışmak için, kardeşlerimize dua etmek için. Bugün Gazi hocamız burada mı? Gitmiş herhalde. Suriyeli hocamız var, alim bizzat. Ya dedi ki dışarıda dedi bir kapalı bir hanım gördünüz mü? Ya Rabbi bunun tesettürde kalmasına daim eyle diye dua et. Açık bir kadın gördünüz mü? Ya Rabbi buna tesettürü nasip et diye bir dua edin. Bir adam namaz kılıyor gördünüz mü? Ya Rabbi bunu namazdan ayırma diye dua edin. Bir adamı gördünüz, namaz niyazla alakası yok. Ya Rabbi buna tövbe nasip et diye dua edin. Bak her gördüğünüzde bir fırsat var. Yolda da karşınıza kim gelirse gelsin, müminin iyilik yapmak için bir fırsatı, bir imkanı var. Yani yolda yürürken böyle boş beleş yürüme. Birine dua et, Allah iyiliğini daim etsin. Birisine dua et, Allah tövbe nasip etsin. Herkes iyi olsun. Herkes cennete gitsin. Ev feşerru gaibin yuntezaru evit deccale feşerru garibin yuntezaru. Veyahut da Deccal'ı mı bekliyorsunuz? Öyle fitneler zuhur edecek ki Deccal gelecek. Adam sabah mümin çıkacak, evine kafir girecek. Akşam mümin yatacak, sabah kafir kalkacak. İyi kötü karışacak. Şimdi onu yaşıyoruz neredeyse ya. Bir olay oluyor, herkes bir telden çalıyor ya. O olay hakkında da bir hoca konuşmadıysa sen niye konuşmadın diyorlar. Her şey hakkında konuşamazsın ki. Her şeye bir laf yetiştiremezsin. İşin var, gücün var, ibadetin var yani. Deccal çıktı mı her şey birbirine girecek. Onun bekliyorsunuz ibadet etmek için. Onun bekliyorsunuz tövbe etmek için. Onun bekliyorsunuz kendinize gelmek için. Beklemeyin diyor Peygamberimiz. فَالسَّاعَةُ اَدْهَا وَاَمَرُ اَوِ السَّاعَةَ. Veyahut da diyor siz kıyameti mi bekliyorsunuz? Kıyamet en dehşetlisidir. En belalısıdır. Hele kıyamet. Çocuklu kadın, hamile kadın çocuğunu düşürecek o şiddeti görünce. Bir anda. Emzikli kadın çocuğunu unutacak.
İnsanlar diyor böyle sallanarak yürür, nereye gittiğini bilmez. Onlar sarhoş gibi yürür ama sarhoş değillerdir. O korkudan, o titremeden. O günler gelmeden şu içerisinde bulunduğumuz sağlıklı, sıhhatli, genç, aklı başında, eli ayağı tutar halimizin kıymetini bilmeli. Bir vakte bir vakit daha eklemeliyiz. Bir iyiliğimize bir iyilik daha eklemeliyiz. Bir güzelliğe bir güzellik daha ilave etmeliyiz. Bu bir fırsattır. Peygamberimiz böyle buyuruyor. Badiru, acele edin. Vaktinizi geçirmeyin. Hani bir şey olur ya, uçağın kapısı kapanmak üzere derler. Koş koş koş. Aynı böyle. Yani bugün yattık mı bugünün amel defteri bitti artık. Amel defteri kapanmadan bugün bir şeyler yap. Yaşlılık gelmeden, hastalık gelmeden, Allah'ı unutturacak kadar büyük bir zenginlik gelmeden. Olur ya, bir yerden bir zengin olursun. İstanbul'da imamlık yapıyordum sanayi sitesinde. Bir tane fabrikanın sahibi var. Namaz kılıyor, Allah razı olsun. Ama namaza son anda geliyor, kılar kılmaz hemen çıkıyor. O kadar yoğun yani demek ki iş. Yani namazda bir kere görmedim, camide rahat keyfine göre oturamadı adam. Sahibi zengin ama geliyor namazı kılıyor, hemen gidiyor. Güzel bir şey, camiye de gelip namaz kılıyor. Yani iş yerinde bir seccade isterse kılsa kimse bir şey diyemez. Ama alelacele gelip kılıp gidiyordu ya. Para da insanı meşgul eder. Ölüm, fitne, fesat, şu, bu, yaşlılık. Bunlar gelmeden vaktin kıymetini bil. 24 saat geçiyor, sen kaç saat Allah'ın huzurunda duruyorsun? İleride gelecek bir hadis var. Huzeyfe İbni Yaman diyor ki Peygamberimizin arkasında bir gün namaz kıldım. Tabi bu nafile namazı, gece namazı. Bakara suresini okudu. Dedim herhalde Bakara'nın yarısına gelince bitirir. Nisa suresine başladı. Herhalde Nisa ile rükuya gider dedi. Ondan sonra Ali İmran'a başladı, onu da bitirdi. Bir rekat. Kaç sayfa bu okudukları yer şimdi? 105 sayfa Kur'an okumuş bir rekatta. Ya. 105 sayfa. Hadi o zaman ayetlerin biraz daha yeni iniyordu. Kur'an tam bitmemişti. Sen 60 sayfada, 70 sayfada. Bir sayfa 3 dakika sürer, 2,5 dakika sürer. 150 dakika, 2 saat, 60, 120, 2,5 saat sadece kıyamda durmuş. 2,5 saat bir rekatta. Şimdi biz bazı şeyleri böyle Peygamberimiz yani bize basit geliyor da rükuya gitti diyor. Rükuda ayakta durduğu kadar durdu diyor. Ya subhanallah, sabahı bulmuş mübarek ya. Semi Allahu limen hamidet dedi, orada da o kadar durdu diyor.
Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimizi anlatırken buyuruyor ki, namaz kılarken ayağı şişerdi. Hani 7-8 saat yolculuk yapıyoruz da ayağımız ayakkabıya dar geliyor ya. Şişiyor ayağımız. Eskiden çok otobüse gidip gelirdik oralara buralara. Peygamberimizin ayağı şişerdi de ya Resulallah senin geçmiş ve gelecek günahların affedildi. Niye bu kadar kendini yoruyorsun? Allah'a şükreden bir kul olmayı istemeyeyim mi buyurmuş Peygamberimiz. Ya şu gözümüz, şu kaşımız, yediğimiz, içtiğimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, sıhhatimiz hepsi şükrü o kadar hak ediyor ki. Onun için acele etmeli. Kullukta asla yarın dememeli. Onun için Peygamberimizin başka hadisi var. Helekel musevvifun. Yarın diyenler helak oldu. Kaybetti. O tren kaçtı. Yine Ebu Hureyre Hazretleri rivayet ediyor. Gale yevme Hayber. Peygamberimizden لَاُوتِيَنَّ الرَّايَةَ رَجُلًا يُحِبُّ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ يَفْتَحُ Allahu ala yedeyhi. Kale Ömer radıyallahu anh. Peygamberimiz Hayber fethedileceği zaman bayrağı eline almış, demiş ki bu bayrağı Allah'ı seven, Resulünü seven ve fetih ona nasip olacak birine vereceğim demiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki Ma ahbabtul imarete illa yevme izin fetesavartu leha racaen ud'a leha. Peygamberimizden bayrağı alıp da sancaktar olmayı, ordunun başına geçmeyi, kumandan olmayı o zamana kadar hiç böyle içten istememişti. Bana verse diye kendimi yaklaştırdım, göstermek istedim. Boynunu uzatmış, öne çıkmış Hazreti Ömer. Fakat fedaa Resulullah Ali ibn Ebi Talib. Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz'i çağırmış. Gel ya Ali. Featahu iyyaha. O bayrağı ona verdi. Ve kâle imşi ve la teltefit hatta yeftahallahu aleyk. Yürü dedi. Sağına soluna bakma. Allah seni fetih nasip edinceye kadar sana durma. Fesâra Aliyyun şey'en thumme vakafa ve lem yeltefit fesaraha. Hazreti Ali Efendimiz yürüdü. Biraz sonra durdu. Geri dönmeden Peygamberimize seslendi. Ya Resulallah dedi. Ala mâzâ ukatilun nâs. Nereye kadar insanlarla savaşayım? Sınır nedir?
Peygamberimiz buyurdu ki: "Katiluhum hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah." Onlar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh deyinceye kadar onlarla savaş. Bakınız bizim savaşlarımızda kadın öldürülmez, çocuk öldürülmez. Ama senin üzerine kılıç çekmişse birileri, bu Hayber'dekiler de Medine'de Hendek Savaşı'nda Müslümanları yok etmek için harekete geçip sonradan da Hayber'e kaçtılar. Onları da saklıyorlar. Adam seni öldürmek için karşına çıkmış, artık ya Müslüman olacak ya da ölecek ya. Çünkü serbest bırakırsan seni yine öldürür. Adam zaten o yola çıkmış. Ya sen öleceksin ya o ölecek. فَاِذَا فَعَلُوا ذَٰلِكَ فَقَدْ مَنَعُوا مِنْكَ دِمَاءَهُمْ. Bu sözü söylerlerse kanlarını senden korumuş olurlar. O zaman öldüremezsin. İlla bihakkiha. Bunu söylemezlerse, sana kılıç çekerlerse ancak o zaman öldürebilirsin. Ve hisabuhum alallah. Eğer bu sözü münafıklık için söylerlerse, yani içinden Müslüman olmadı ama canımı bir kurtarayım diye söylerlerse onu da Allah bilir. Onun hesabını Allah soracak. Biz ağzından çıkana bakarız buyuruyor Peygamberimiz. Onun için bizim vazifemiz dünyada Müslüman olduğumuz zaman namaz kılacağız, oruç tutacağız, zekat vereceğiz. Gerektiği zaman da Allah yolunda elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz. Canımızdan vazgeçmek gerekirse de ondan da vazgeçeceğiz. Mücahede cihattan daha geniş bir şeydir. Gayret. Yani cihat devlet başkanı ilan eder, kalkarsın gidersin savaşırsın, ya yenilirsin ya yenersin. Yenilirsen bir toprağın birazını kaybedersin. Yenersen biraz toprak alırsın. Ganimet alırsın, şudur budur. Ama mücahede dediğimiz, Allah yolunda gayret dediğimiz şey daha fazla. Ömür boyu sürer. Mesela biz şimdi boykot yapıyoruz değil mi? Bu boykotu biz ömrümüzün tamamında sürdürmeliyiz. Bir tekel bayisinden sen Müslüman olarak alışveriş yapamazsın ya. Adam haram satıyor. Yapmasın. Zalime meyleden, zulme ortak olan birisinden alışveriş yapamazsın. Bu senin imanına ters, senin ahlakına ters. Allah yolundayım demene terstir yani çelişkidir. Onun için Ankebut suresinde bakınız buyuruyor ki Allah وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا Bizim için, bizim rızamız için diyor Allah gayret edenler var ya لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Onlara kendi yolumuzu gösteririz. Sen Allah için samimi ol ve elinden geleni yap. Allah bir sebep halkeder, seni doğru yola koyar.
Yolda birisiyle çarpışırsın, hoca çıkar yani. Oturur bir çay içersin, hakikati öğrenirsin. Sen yeter ki samimi ol, Allah yolunda gayret et. Ve innallâhe lema'al muhsinin. Allah daima iyi kimselerle beraberdir. İyilerin, iyi iş yapanların yanındadır. Onlara yardım eder. Kötülere Allah yardım etmez. Kötülere Allah rahmet de etmez. Sadi Şirazi'nin bir lafı var. Çok güzel yani. Diyor ki, kervanı diyor asıl vuran. Hani bir yolda bir malını dizdin. Kervan var. Şu kadar deve. Şu kadar. Şimdi gemiler var değil mi? Konteynerleri dolduruyorsun. Ona birisi saldırıyor yolda. Saldıran diyor o kadar şey tehlikeli değildir diyor. Kervanı asıl vuran, kervana saldıranı affedendir. Bak. Şimdi bizim halkımızın içinde niye çok adam öldürülüyor? Sen adam öldüreni affediyorsun, öldürmüyorsun. Katile cesareti sen veriyorsun. Hırsızın elini kesmiyorsun. Adam senin yatak odana kadar giriyor. Senin yatak odana kadar giriyor. Demek ki Allah'ın verdiği cezalar rahmetinin eseridir. Sen iyi ol diye Allah sana ceza vermiş. Kötü ol diye değil. Senin kolun kesilsin diye Allah'ın böyle bir isteği arzusu yok. Sen onun cezasının ne olduğunu bil de o kötülükten uzak dur diye. وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Hicr suresi 99. ayet. Ölüm sana gelinceye kadar Allah'a kulluktan ayrılma. Ticaretinde, düğününde, alışverişinde, şunda, bunda, gecende, gündüzünde. Bizim işimiz kulluktur ya. Bir fabrikada çalışıyorsun, yalan söyleme, işini tam yap. Bir adam mı çalıştırıyorsun, her şeyine dikkat et. Yine Müzzemmil suresinde وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِيلًا. Allah'ın ismini zikret. Rabbini hatırla. Her şeyle alakanı kes, Rabbine dön. Tebele, her şeyle alakanı kesmek demek. Tam olarak diyor, her şeyle alakanı kes. Ananın hatırı, babanın hatırı, arkadaşının arkadaşı, şu bu değil. Sadece bir şey yapıyorsan Allah için yap. Allah'ın hatırından kimsenin hatırı üstün olmaz. Zelzele suresi, Zilzal suresi. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Bu kulluk yolculuğunda zerre kadar hayır işledin, Allah onu kaybetmiyor. Senin önüne bir gün getiriyor, iade ediyor.
Buyur diyor, senin iyiliğin bu. Bunun karşılığında şu kadar sevap aldın. Bu sevap da şu kadar nimete dönüştü. Asla kaybolmaz. Müzzemmil suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki yine, yukarıda da geçti. O 8. ayetti, bu da 20. ayet. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ وَخَيْرًا وَأَعْظَمُ أَجْرًا. Allah yolunda kendin için hayırdan ne gönderdiyse. Burası bir şey gibi. Gurbet el. Ahiret asıl vatanımız. Çalıştın, çabaladın, bir şeyler gönderdin postayla. Döndüğün zaman hepsi orada seni bekliyor. Bir adam düşünün, gurbete gitti, buradakileri unuttu. Ne hesaba bir şey gönderdi, ne bir şey yaptı. Döndü geldiği zaman ne bulur burada? Yüzüne bakmayan insanlar bulur. Sen nasıl adamsın derler ya. Çoluk çocuğundan mı düşünmedin derler, değil mi? Ama bir adam var, gitti, her ay buraya bir şey gönderdi. Şunu yiyin için dedi, şunu da şunu alın, şunu alın, şunu alın, tarla alın, bağ alın, bahçe alın, ev alın. Adam geldiği zaman büyük bir zenginlikle karşılanır. Bu dünya gurbettir yani. Ahiret ana vatandır. Bu dünyadan bir şeyler yap yap gönder. Bu dünya ömrü boşa harcamak için geldiğimiz bir yer değil. Bu yaptığın iş, ahirete gönderme işi gerçekten hayır yönünden ve ecir yönünden çok muazzam bir şeydir. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Siz hayırdan ne yaparsanız Allah onu bilir, unutmaz, korkmayın. Yapmaz. Unutma Allah'ta olmaz. Bakara suresi 273. ayet. Bir hadis daha okuyalım inşallah bitirelim. Ebu Hureyre Hazretleri rivayet ettiler. Peygamberimiz buyurdular ki İnna Allah Teala, Allah buyurdu. Bunlara ne diyoruz? Hadisi kutsi. Allah buyurdu. Peygamberimiz diyor ki Allah böyle bana vahyetti. Ama ayet değil. Ayet olsa Kur'an'da olur. Allah'ın kelamı, fakat Peygamberimiz bize anlatırken kendi sözü olarak söylemiyor. Allah şöyle buyurdu diyor. Şöyle buyurduğunu ben size naklediyorum diyor. Biz bunlara hadisi kutsi diyoruz. Buyurdu ki Allah Teala Men adali veliyen fakat azantuhu bil harp. Kim benim dostum olan bir kula düşmanlık ederse ben de o düşmanlık eden adama harp açarım dedi. Allah dostlarıyla Allah'a kendini vermiş insanlara düşmanlık ettiğin zaman Allah seni perişan ediyor.
Allah dostlarını sevmeyi, onlarla ahbap olmayı nasip eylesin. Düşmanlık kötü. وَمَا تَقَرَّبَ اِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ اِلَيَّ بِمَا افْتُرِضَتْ عَلَيْهِ. Benim kulum diyor Cenab-ı Hak, bana farz kıldığım ibadetlerden başka bir şeyle daha güzel bir şekilde yaklaşamaz. Yani Allah'a yaklaşmanın en güzel yolu Allah'ın farz kıldığı ibadetlerdir. Bazı insanlar farz ibadetleri küçümser, nafile ibadetlere daha önem verir. Hayır. Allah'ın sözüdür. Kulumu bana en hızlı ve en güzel şekilde yaklaştıran şey farz kıldığım ibadetlerdir. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ اِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Nafile ibadetlerle de benim kulum bana yine yaklaşmaya devam eder. Farzlarla hızlı yaklaşır. Farzda 1 kilometre yaklaşıyorsan nafilede 100 metre yaklaşırsın, 50 metre yaklaşırsın. Ama o da yaklaştırmaya devam eder. Ama farzın derecesine çıkmaz. Böyle bana yaklaşan kulumu severim. فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذ۪ي يَسْمَعُ بِهِ. Bir kulumu da sevdim mi onun kulağı olurum, benimle işitir. Yani işittiği şeyi Allah rızası için işitir. Allah için dinler. Allah'ın rızasına uygun olmayan şeyleri dinlemez. Allah onun içerisine bir tiksinti verir, günah olan şeyleri dinlemek istemez. Ve basarahu lezî yubsiru bihi. Ben onun gözü olurum, o benimle görür. Yani Allah'ın görmesini istemediği hiçbir şey görmez. Ferasetle bakar her olaya. Allah'ın rızasını elde edebilirim miyim bu hadiseden de ibret nazarıyla bakar. Ve yedehu'lleti yeptişu biha. Ben onun eli olurum, eliyle benimle her işe uzanır. Yani elini harama uzatmaz. Birisine zarar vermek için elini kaldırmaz. Hep hayır için uğraşır. Ve riclehu'lleti yemşi biha. Ben onun diyor ayağı olurum adeta, benimle yürür. Benim rızam için yürür, benim rızam için gider. Duracaksa da benim rızam için yürür. Ve in sa'aleni a'taytuhu. Ne isterse veririm diyor Cenab-ı Hak. Benden bir şey istedi mi reddetmem. Ve le in ista'azeni le'u'izennehu. Bir şeyden de bana sığındı mı ya Rabbi şundan beni koru. Değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. En çok sığınmamız gereken şey şeytan. Kur'an okurken de bunu yapıyoruz. Böyle tehlikeli şeylerden bir sığınma yaptığı zaman, Ya Rabbi beni koru dediği zaman da onu korur.
Allah gözüne, eline, diline, ayağına Allah'ın rızası hakim olmuş kullardan olmak nasip eylesin. Son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye çene kapamak cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki mazlum kardeşlerimize Cenab-ı Hak yardım eylesin. Kafirleri kahru perişan eylesin. Bütün bütün Müslümanlara da cihat nuru nasip eylesin. Eğer bu cihat nurunu, ruhunu kalbimize indiremezsek Müslümanlar ezilmeye, yok olmaya devam edecek. Dün Cuma namazında Diyanet İşleri Başkanı da dedi ki, Müslümanlara bu durumda dedi cihat farzdır dedi. Hakikaten bu bizim boykot işimiz de bir cihattır. Adeta farz bir ibadet gibi buna sarılmamız lazım. El Fatiha.